İki şeye huzurlarınızda kesinlikle inanarak ifade ediyorum ki çok önemli. Bir tanesi, meclis her zaman bizim hükümetimizin üstünde olacaktır. Bu bizim rejimimizin temeli. Biz bunu şurada yazan hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir sözünün en doğal sonucu sayıyoruz. Milletin temsilcisi bu yüce meclisi sizlersiniz. Sizin güveni oyunuza mazhar olduğu müddetçe bu hükümet sadece hizmet edecek. Biz garson hükümetiyiz. Bizim şiarımız budur. Çünkü biz halka hizmet, hakka hizmettir. Halka hizmet en büyük ibadettir. Bunu biliyoruz da onun için böyle yapacağız. İnanarak böyle yapacağız.
Ve MHP oylarıyla reddedildi. Yaygınlaşan kara para aklamanın nedenlerinin araştırılması reddedildi. Kara para aklama, vergi kaçakçılığı gibi suçların araştırılması reddedildi. Yargıdaki rüşvet ve yolsuzluk iddiaları reddedildi. Organize suç örgütlerinin kamudaki bağlantılarının araştırılması reddedildi. Kişisel verilerin ele geçirildiğine dair iddiaların araştırılması da reddedildi. Yap işlet devret modeliyle yapılan projelerin kamuya getirdiği ekonomik yükün araştırılması reddedildi. Vergi vermeyen, vergi muafiyetinden yararlanan şirketlerin araştırılması reddedildi. Madencilik sektöründe özelleştirme uygulamalarının olumsuz etkileri araştırılsın dendi. O da kabul görmedi. Türkiye'de deprem dayanıksız okulların araştırılması reddedildi. 53 bin canımızı 6 Şubat'ta kaybetmemişiz gibi. Deprem sonrası yaşanan sorunlar araştırılsın dendi. AKP ve MHP oylarıyla o da reddedildi. Ekonomik sorunların halkımıza verdiği zararlar araştırılsın dendi. Kabul görmedi. Vergide adaletsizliğin araştırılması da reddedildi. Vergi sisteminin toplum üzerinde yarattığı etkilerin araştırılması da reddedildi. Konut kiralarındaki artışın nedenleri araştırılsın dendi ama bu da kabul görmedi. Vatandaşlarımızın barınma sorununun nedenleri araştırılsın dendi. Kabul edilmedi. Kadına yönelik şiddet araştırılsın dendi. Kabul görmedi. Çocuklar ve gençler arasında uyuşturucu kullanımındaki artış araştırılsın dendi. Maalesef bu da kabul görmedi.